Günaydın.
Günaydın.
Ferdi. Ferdi. Dün bütün gece sahilde bekledim seni, gelmedin. Ya bir şey söylemeyecek misin?
Canım istemedi. Kusura bakmazsın, tamam.
Derya günaydın. Bugün seni görmem lazım. Yeni bir mekan açıldı. Akşam bir şeyler içmeye gidelim mi?
Olur, gideriz.
Abi yok artık LeBron James. Sen şimdi gerçekten yani Ceyhun'la mı buluşacaksın? Ben anlamıyorum ki. Dün ondan, bugün ondan. Ne yapacaksın? How I Met Your Father mı olacağım başımıza yani? Ben merak ediyorum.
Ya davet etti işte çocuk. Allah Allah.
Çocuk mu? Çocuk. Abi ben nefret ediyorum bu laftan ya. Sanki böyle şu an gözümde nasılsın biliyor musun? Mesela böyle lise 1'e gidiyor ama lise 3'ten bir çocukla takılıyor falan. Hani böyle okulun popüler kızı var ya, bana hiç bu triplerle gelme. Sen şimdi dün Ferdi'ye açıldın mı açılmadın mı?
Açılamadım. Ya o kadar sahilde bekledim, gelmedi. Zaten uyuz oluyorum, hatırlatıp durma.
Ay zaten başım ağrıyor Derya. Peki sordun mu yani neden gelmedin?
Ya ne soracağım? Yüzüme bile bakmıyor. Öyle geçiştirdi bir ara işte.
Allah Allah, ben bilmiyorum vallahi, hiç Ferdi'ye böyle şeyleri ben yakıştıramıyorum. Bir sebebi vardır gibi geliyor. Ama yani sen sonuç olarak bu gece Ceyhun'la çıkacaksın bacım, öyle mi?
Öyle olacak.
Sen de az çıkmadın ha bacım. Vallahi böyle kıskandırmalar, böyle bir çabalar, sinsi sinsi. Ulan hiç az değilsin.
Ya sen beni boş ver de şu sabah gelen adam Malatyalı'nın gönderdiği bir adam mıydı? Ne dedi sana?
Yok ya, boş ver onu sen. Abi ben neler atlattık biz, buna mı takacağız? Ben bunu da gönderirim, bir şey olmaz yani.
Ya iyi de anlatsana Yaren.
Yok işte anlatacak şimdi. Frankenstein geldi. O kadar.
Sakızı ben çalmadım Bakay amca.
Abi çok fena kabus gördüm ya. Oğlum Ceyhun'un odasına koyduğumuz böceği buluyordu. Tam böyle bizi yakalarken uyanmışım abi.
İyi oğlum. Rüyaların tersi çıkarmış. Demek ki yakalanmayacağız.
Ya Karlos.
Ne var lan?
Karlos.
Ne var lan?
Biz o böceği alsak oradan ya.
Ya Bahadır git sabah sabah manyak mısın? Böyle uyanılır mı ya?
Hop! Ne yapıyorsunuz lan?
Ya bu rüyasında böcüğü görmüş, böcüğü.
Böcü mü gördün? Oğlum sen niye sürekli rüyanda böcü görüyorsun ya? Ha?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya?
Şş, bana bak. Karşılaştınız mı?
Ha gördüm az önce.
Perişan olmuş değil mi kız?
Ya oğlum sabah sabah damara hiç bağlamayalım. Boş ver o topa biz girmeyelim. Şş, hadi kalkın hadi. Hadi.
Tamam ya.
Şş, tamam ya.
Bahadır. Hadi lan hadi.
Yok yok bunun bir ihtiyacı var canım şimdi.
Hı?
Bunun bir ihtiyacı var bence.
Bir ihtiyacım yok Allah'a şükür, teşekkür ederim.
Hani şunu sorayım sana. Önce sen mi ben mi?
Ben.
Ne önden ya?
Oo!
Oğlum manyak mısın?
Gel Cemile, gel canım karıcığım, gel. Bak hayat güzel, dünya güzel, güneş, yeşil. Bak her şey ne kadar güzel Cemile. Şimdi buradan biz pıt diye Nevizadelere geçeceğiz. Sonuçta orası da ev, burası da ev değil mi Cemile'ciğim? Ha, sen, anam nerede?
İçeri kaçtı babaannem ya.
Kaçtı, kaçtı. Sen de kaçaydın keşke. Kaçaydın da embriyoya dönüşemeseydin keşke sen böyle. Senin gibi evladım olacağına bir tane klonlanmış koyunum olaydı keşke benim ya. Cemile gel bak Allah'ın izniyle tabu deviriyorduk gene olmadı Cemile ya.
Ya baba ben diyorum ki şu eve bir tane internet alalım. Bak söz veriyorum senin dediğin sitelere girmeyeceğim.
Ya ne alakası var şimdi internetin konumuzla? Sen internet nedir biliyor musun oğlum ya? İnterneti sen Amerika'da bir bina zannediyorsun. O binaya giriyorsun, oradan bana ahkam kesiyorsun. Olmaz böyle.
Ya baba bu devirde internetsiz ev mi olur?
Olur, olur. İnternet dediğin nedir ki zaten? Senin gibi gerizekalıları ortaya çıkaran bir gereç. Bak, Ben gittim bütün ilkokul arkadaşlarımı buldum internetten. Hepsi mal çıktı. İyi ki görüşmüyorum hiçbiriyle. Gir içeri. Gir Cemile'ciğim, karıcığım, Cemilem.
Bu son lokma. Daha da başka bir şey yemem anne, tamam.
Ceyhun, annem bu aralar senin bir iştahın yok, bir şey mi oldu yavrum?
Love yenge love. Onun karnını aşk doyuruyor.
Ya başkası kendi işine baksana ya. Allah Allah.
Yok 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 yok.
Anne, ben akşam geç kalırım, sakın merak etme, tamam mı?
Niye oğlum, mesaiye mi kalacaksın? <gasps> Operasyon mu var Ceyhun? Ay müdahale mi var yoksa?
Yok anne ya. Dışarı çıkacağız Derya'yla.
Ah! Ceyhun, oğlum böyle haber şimdi mi söylenir? Çıkın tabii. Çıkın da bak gece 12 olmadan kızı evine getir Ceyhun.
Niye?
Niye yenge? Bal kabuğuna mı dönüşecek kız?
Bal kabuğu ne be?
Kabak.
Kül mü kedi mi bu?
Kül kedisi.
Bırak gençleri. Hayat saat 12'den sonra başlar.
Ya Allah Allah! Birdiniz iki oldunuz ha. Ben çıkıyorum, sizinle uğraşamam. Fal bakın, dedikodu yapın ama benimle uğraşmayın ha. Allah Allah!
Ceyhun biz yapıyoruz dedikodumuzu, falımıza da bakıyoruz da bak oğlum sonra abileri delileniyor, babası kızıyor. Her şeyin bir adabı var yavrum. Babasından izin almış mı Ceyhun? Ceyhun!
Sana ne yenge? Sana ne yani? Herkese karışıyorsun. Onlara karışıyorsun. Benle Kandemir'e karışıyorsun.
Allah elimin tersindesin maşuka, şeytan dolduracak bir tane geçiresim var yemin ederim. Ben söyledim sana, eğer evlenmek istiyorsan Ceyhun'umun mürvetini görmeyi bekleyeceksin anne.
Okey, anlaştık. O zaman işi yukarıdan bağlayacağım.
O ne be?
Kandemir'i arayacağım. Bizim çocuklar böyle böyle diyeceğim.
Kandemir'i arayacağım, benim çocuklar böyle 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 diyeceğim.
Böyle böyle.
Telefonu getir. Getir telefonu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?